Merhabalar sevgili sektörün yıldızı izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken sizlere Antalya'nın Finike ilçesinden sesleniyoruz. Yine sektörlerin en iyilerinden birinin yanına konuk olduk. Yılmaz Elektrik Bobinaj'dayız ve yanımızda firma sahibimiz Salih Bey var. Bakalım bizlere neler anlatacak. Buyurun. Merhabalar Salih Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sizlere sormalı.
Sağ olun, bizler deyiz Salih Bey. Salih Bey, öncelikle çok teşekkür ediyorum bizleri kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Salih Bey, firmanızdan, sektörünüzden, hizmetlerinizden, kalitenizden bahsetmeden önce Salih Bey kimdir? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Salih Bey, 15.01.1979 doğumlu, Kumluca doğumlu.
Hı hı.
Eğitimi ilköğretim, daha sonra çıraklık, usta öğretici olarak bu mesleğe devam etmektedir. Kısacası asıl geldiğimiz çiftçilik.
Anladım. Yani çiftçilikten buraya geldiniz.
Evet, çiftçilikten buraya geldik. Okuyarak buraya geldim.
Hı hı.
Şu andaki mevcuttaki sektörümüzde devam etmekteyiz.
Anladım. Peki Salih Bey, kaç yıldır bu sektörün içindesiniz tam olarak?
1997'den bu yana sektörün içerisindeyim. Ortalama 16-17 yıldır.
16-17 yıldır bizlerle birlikte hizmet vermektesiniz. Çok güzel, çok uzun bir süre ki bu kadar zaman içerisinde ayakta kalmak kolay bir şey olmasa gerek.
Evet, tabii.
Peki Salih Bey, söyler misiniz bizlere sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Sunmuş olduğumuz hizmetler elektrik motorları sarımından montajına kadar, derin kuyu pompalarından elektrik trafolarına kadar ve arazideki çiftçimize sunduğumuz damlama sulama sistemleri, yağmurlama sistemleri, açık alanda, kapalı alanda sera altılar, otomasyon sistemlerimiz vardır.
Hı hı.
Ve tabii bunlar da otomasyonlar çok farklı bir şey. Bu şekilde sektörümüzde devam etmekteyiz.
Anladım. Yani çiftçilerimize çok büyük kolaylıklar sağlamaktasınız.
Evet, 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 evet.
Peki Salih Bey, bu vermiş olduğunuz hizmetleri nerelere kadar götürebiliyorsunuz?
Vermiş olduğumuz hizmetleri Türkiye içerisinde olması gerektiği her yere.
Peki sadece Türkiye içerisinde mi sınırlıyız?
Hayır, yurt dışına gidiyoruz.
Anladım. Peki yurt dışında gittiğiniz belli başlı yerler var mı yoksa tüm dünyaya?
Belli başlı, hayır, belli başlı bir yerler yok. Nerede ihtiyaç, bizim işimizle ilgili talep varsa o bölgelere hitap ediyoruz.
Anladım. Yani nerede talep orada siz diyebiliriz Salih Bey.
Evet, evet,
Peki Salih Bey, birçok plaket görüyorum. Sanırım bunlar da sizin başarınızın, kalitenizin simgesi olsa gerek.
evet, evet. Doğru.
Peki Salih Bey, bizlere bu hizmetleri verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz bu hizmetleri verirken en iyi şekilde elemanlarımıza, kadromuz,
Hı hı.
Zamanında en düzgün bir şekilde işi teslim etmek ve en önemlisi kaliteli iş yapmak.
Tabii ki. Kalite ve müşteri memnuniyeti çok önemli zaten.
Tabii çok önemli bizim için.
Kesinlikle. Peki bizlere bu hizmeti kaç metrekarelik bir alanda kaç kişilik uzman bir ekiple gerçekleştiriyorsunuz?
İki iş yerimiz var. Her iş yerimiz 250 metrekare. Toplamda 500 metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz. 7 tane ekibimiz var.
Hı hı. 7 kişilik uzman bir kadro yani.
7, evet, 7 kişi uzman bir kadroyla müşterimize hitap etmekteyiz.
Hı hı. Çok güzel. Peki Salih Bey, bildiğiniz gibi bu sektörde yalnız değilsiniz ve rakipleriniz oldukça fazla.
Mutlaka.
Evet. Ve sizleri onlardan ayıran özellikler nelerdir? Yani müşterilerimiz neden sizi tercih etmeliler?
Müşterim bizi niye tercih etmeliler? Elektrik motorları ve derin kuyu pompalarında, <clears throat> yüksek gerilim hatlarında söyleyeyim.
Hı hı.
Ve bu arada damlama sulama işi olarak da tek çatı altına tek bir firmayım.
Anladım. Yani normalde bunlar ayrı ayrı yapılırken siz tek çatı altında topladınız bunları.
Tabi bunlar ayrı ayrı firmalar yapması gerekiyor. Biz bunları tek bir firma içerisinde topladık. Tek bir çatı altında yapıyoruz.
Anladım. Hem kaliteli bir hizmet hem de zamandan tasarruf diyebilir miyiz?
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki.
Peki 16 yıldır sanırım bizlere hizmet veriyordunuz. Bu uzun süre içerisinde karşılaştığınız sorunlar, sıkıntılar nelerdir Salih Bey?
Karşılaştığımız sıkıntılar <clears throat> yani çok aşırı sıkıntılar oluyor. Bu da nedir? Vatandaşımızı, müşterimizi her zaman yeni bir şeylere yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Kaliteli bir ürünler kullansın. Nedir? Daha çok aldıkları ürünü daha kaliteli yapsınlar ki daha fazla para kazansınlar diye uğraşıyoruz.
Anladım. Yani çiftçilerimiz biraz bilinçsiz mi hareket ediyorlar?
Evet, biraz bilinçsiz.
Anladım.
Bilinçsiz olarak. Yani biz de on nedir? O bilinçsiz demeyelim. Biz onlara artık yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bilebildiğimiz en iyi şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz.
Tabii ki onlara rehber oluyorsunuz bir nevi.
Tabii bir yönde rehber oluyoruz.
Anladım. Peki son olarak değerli izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Son olarak <clears throat> değerli izleyicilerime aktarmak istediğim şu. Yapmak istedikleri şeyler neresi yapsın veya yapması hiç önemli değil.
Hı hı.
Gelsinler, bir çayımızı kahvemizi içsinler. Bir fikir alsınlar. Her zaman bir iş yapmadan önce fikir alışverişi her zaman en güzelidir.
Tabii ki. Yani doğru olanı bilebilmek, bulabilmek için ve daha sonradan pişman olmamak için mutlaka sizlerle irtibata geçmeliler diyebiliriz sanırım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Mutlaka, tabii ki.
Salih Bey, çok teşekkür ediyorum sohbetiniz için ve misafirperverliğiniz için ve başarılarınızın da devamını diliyorum sizlere.
Rica ederim. Rica ederim. İnşallah.
Evet sevgili sektörün yıldızı izleyicileri, Yılmaz Elektrik Bobinaj'dan aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.